Anneanne, bil bakalım ne buldum.
Ne buldun kızım?
Beni götürdüğün ilk filmin biletini.
Aa, sakladın demek.
Hazır mısın peki?
Neredeyse hazırım. Kalabalık mıdır sence ha? Çok bekler miyiz?
Yok anneannem, aldım ben biletleri. Telefonumdalar.
Aman işte hep eskiye gidiyor kafam.
Gider tabii. Bilet kuyruklarını da seversin sen. Dedemle de öyle tanışmıştın.
Sonra da her sene beraber gittik.
Artık her yıl benimlesin.
Kendimizi, gülmelerimizi, ağlamalarımızı, farklarımızı, benzerliklerimizi, sevdiklerimizi koruyalım. Birbirimize, filmlere, festivale sarılalım. 43. İstanbul Film Festivali, 17-28 Nisan. Festival sponsoru Ne Kolay.